Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle uzun bir zaman oldu video çekmeyeli. Ben de farkındayım. Bu konu hakkında kusura bakmayın. Bir takım işler diyelim. O şekilde sizden özür diliyorum. Yorumlarda niye video çekmiyor arkadaşlar? Baştan özür dileyerek başlayayım da. Şimdi 2019 model Golf 7.5 dediğimiz 127.000 kilometrede bir aracımız var. Şimdi bu aracımızdaki bu Golf'lerde, Seat Leon'larda, Audi'lerde özellikle bu son zamanlarda çok sık karşılaştığımız bir arıza var. Bu arızalardan müşterilerimiz çok müzdaripler. Şimdi bir Golf'ümüz var. Golf'ümüzün şikayeti şudur. Sabah soğukken ben bu arabayı zor çalıştırıyorum. Çalıştığı zaman tekleyerek çalışıyor ve yürüdüğüm zaman şakırtı yaparak yürüyor. Isındığı zaman hiçbir şey kalmıyor. Şimdi sabah geldi aracı, beklettik. Şu an saat zaten 7 civarında, yaklaşık 7-8 saattir araç bekleme süresinde. Şimdi beraber çalıştırmak için videoyu çekiyorum. Siz de görün. Bu Golf olur, 1.6 Golf'ler, Audi'ler, Leon'lar, Seat'lar, Skoda'lar, bu gibi araçlarda, bu motorlu araçlarda özellikle.
Skoda'lar.
Şimdi aracı çalıştıracağız. Siz de videoda görün, aracın çalıştığı halini görün. Ondan sonra yaptıktan sonraki, tabii ki her zaman yaptığım gibi, yaptıktan sonra, iş bittikten sonraki bir de videosunu, kapanış videosunu çekeceğiz. Bir çalıştıralım aracı. Aracı bir çalıştıralım. Bir videoda görelim olayı. Evet, hadi bir çalıştıralım aracı. Bakın motor sallama dediğimiz, tekleme dediğimiz, bakın. Çalıştı, kendi kendine istop etti. Tekrar çalıştır. Bakın. Motordaki titremeyi siz de göreceksiniz. Bakın. Tam çalıştı, bir daha çalıştır. Bir gaz ver. Sese dikkat edin. Evet, anca kendine geldi. Evet arkadaşlar, videoda net olarak arızayı siz de görüyorsunuz. Isındığı zaman, biraz gazladığın zaman, şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela geçen Leon'da müşteri şunu söylüyordu. Abi çalıştırıyorum arabayı, 5 dakika otoparktan çıkmıyorum. Araba ısınmasını bekliyorum, gaz veriyorum diye. Şimdi 5 dakika, yani 3-5 dakika ısıttığınız zaman hiçbir şey kalmıyor. Bunun sorunu %100 enjektör arkadaşlar. Sebebi, birinci sebep kilometre. Bu araç 127.000 kilometrede. İkinci sebep kullanmış olduğunuz mazot. Kullanmış olduğunuz mazot, şunu söyleyeyim. Özellikle şunu söylüyorum. Mazotu karıştırdığınız zaman bu sorunlara karşılaşırsınız.
Ne yapacağız? Enjektörü sökeceğiz. Sökelim, makineye bağlayıp her zamanki prosedür, bundan sonraki videolardaki prosedür her zamanki prosedür. Söküp müşteri bilgisini vereceğiz, fiyatını vereceğiz. Sonuca gideceğiz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, enjektörlerimizi çıkardık. Sıkıntısız bir şekilde sağ salim. Şimdi temizliğini yapacağız. Bir makineye bağlayalım, bir görelim bakalım durumlarını. Bize ne gösterecek.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, enjektörleri temizledik. Şimdi makineye bağladık. Şimdi bir test edelim. Hem de makinemizde görelim durumu enjektörlerin. Bize ne gösterecek. Çalıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar. Test bitti. Şimdi gördüğümüz olay bariz enjektörlerde problem var. Siz de burada görebiliyorsunuz. Bakın özellikle şu dördüncü göz. Her zaman diyorum motor, depo, motor, depo, motor, depo. Bu şekilde sıralandırıyoruz biz bunu. Hatta şu depoya giden mazot biraz daha fazla. Şöyle söyleyeyim ben size. Evet arkadaşlar. Şimdi bu enjektörün testini bitirdik. Gözle de görülüyor bariz arıza enjektörü olduğunu. Şimdi bu işin şöyle söyleyeyim. Bu iş temizlemeyle kurtarmayacak. Buna tamir takım dediğimiz olay var bunun içinde. Şimdi müşterimize bunun bilgisini, fiyatını sunacağız. Okeyini aldıktan sonra tekrar kontrollerini yaptıktan sonra araca montajını yapıp işlemi bitireceğiz ve sonunda da videoda devamına bakacağız.
Evet arkadaşlar, enjektörlerimizin revizyonunu bitirdik. Yakından çek şöyle, hatta görsünler. Valve dediğimiz valve tamir takımlarını değiştirdik. Memelerini temizledik. Şimdi montaj kısmına geldik. Bir montajını yapalım. Bir çalıştıralım. Bu saate de kalmamızın sebebi sabah arabayı çalıştırıp görmek. Bu saatte bitirmemizin sebebi. Bir çalıştıralım bakalım. Hem sabah da net olarak görürüz durumu. Daha iyi olur. Takalım bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı son halini toparladık. Enjektörün montajını yaptık, kodlamalarını yaptık, aracımızı çalıştırdık, temizliğini yaptık. Şimdi ne yapacağız? Teste gideceğiz. Şimdi bir yol testine çıkacağız. Saati de 9 ettik çünkü sabah bu arabayı görmemiz lazım. Netice almamız için de bu saate kaldık, biraz geç oldu. Kapanışı yapıyoruz. Sabah gene göreceğiz. Tam kapanış değil. Bu akşam bu kadar kapanış. Bir de sabah beraber çalıştıracağız. Videoda da göreceksiniz. Son sabah çalıştırdıktan sonra inşallah bir aksilikle karşılaşmazsak müşteriye sağ salim aracımızı teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, Golf'ümüzün sabah şimdi kapanış videosunu çekeceğiz. Şimdi sabah soğukkenki problemimiz için şimdi sabah soğukken çalıştıracağız beraberce. Siz de videoda görün. Şimdi sabah saat şu an kaçta? 9'dayız, hatta saatte göster. Sabah geldik. Bismillah marşına basacağız. Evet, bir çalıştıralım. Görelim olayı. Evet. Bu iş tamamdır. Arkadaşlar videoda önemli olan şu. Şuna göz atın. Önemli olan şu. Sökmeden önceki soğukkenki haliyle şu an itibariyle, hatta hararetli çek istiyorsan göstergede çek. Arkadaşlar görsünler. Gösterge araba şu an çalışır vaziyette. Saatini, maatini, her şeyini çek.
Bu videoda özellikle şuna önem gösterin. Sökmeden önceki arabanın soğukkenki hali ve yaptıktan sonraki haline dikkat edin. Bakın çalışmayan araba tek marşta çalıştı. Bu video için dikkat etmeniz gereken konu bu. Benden bu kadar bilgilendirmek babında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.